Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size PlayStation üçte P S P oyunu nasıl açacağım onu göstereceğim. Şimdi burada e, birkaç tane ayar var. Şuna Convert Tool, onu tıklıyorsunuz. Daha sonra burada e, P S P G U I yazar. Bunu tıklayın. Sonra burada PlayStation üç Mini, yani aslında P S P oyunları demek istiyor. Burada oyunlar yüklüyse onu seçin. Bu şekilde. Burada Street Fighter Alpha Max yüklü. Ya böyle logo geldiyse sorun yok demektir. Buradan doğrudan Convert'e basın. Burada hiçbir şey kurcalamayın. Yoksa hatalı alabilirsiniz. Zaten o logo geldiyse doğru yaptınız demektir. Şu an ön işlem yapıyor. Yani paket çevirmeden önce biçimlendiriyor. Evet, az, az kaldı işlem. Şimdi burada e, Press Make P K Content diyor. Yani diyor ki direkt paket çevirecek. Şimdi Make P K diyoruz. Gene burada bekliyoruz. Şimdi bu doğrudan pakete çevirecek. Herhangi bir hata falan alırsanız e, yorumla belirtebilirsiniz. Bu konuda bayağı bilgiye sahibim. Evet. Gördüğünüz gibi paketi çevirdi. Ya iki tane oldu çünkü ben önce deneme yaptığım için iki tane oldu. Neyse. Doğrudan bunu kırık cihazda açılacaktır. Hiçbir hata almayacaksınız. Şimdilik ben de bu kadar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Herkese iyi günler.